Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Türk savunma sanayinde hem insanlı hem de insansız olarak kullanılabilen çok hafif eklemli tekerlekli araç geliştirildi. Bu araçlar savaş ortamlarının Tesla'sı olarak tanıtılacak. 22-26 Ekim tarihlerinde gerçekleşecek SAHA EXPO Uluslararası Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda savunma ve teknoloji alanında yeni ürün ve uygulamalar gün yüzüne çıkacak. AATG Holding bünyesinde Quattro Robotics ve TSTech firmaları tarafından geliştirilen insanlı ve insansız araçlar bunların bir arada görev yaptığı kullanım konseptiyle ilk kez tanıtılacak. Savunma sanayindeki güncel ihtiyaçlar ve teknoloji dünyasındaki gelişimi dikkate alan TSTech, hem insanlı hem de insansız olarak kullanılabilen çok hafif taktik tekerlekli araç ailesi geliştirdi. Otonom hareket de edebilen araçlar insansız kullanımda Metaverse teknolojilerini de içeren yeni nesil bir komuta kontrol uygulaması üzerinden yönetilebiliyor. Araçlar muharebe sahası nesnelerinin interneti altyapısıyla yeni nesil komuta kontrol ağlarına entegre olabiliyor. NATO genel araç mimarisiyle de uyumlu altyapıya sahip. Araçlar eklem bacaklı robotları, küçük boyutlu insansız kara araçlarını ve dronları taşıyan, onlarla birlikte görev yapabilen bir platform olarak geliştirildi. Böylece bu robot, araç ve dronlar araçların doğal birer parçası olarak kullanılabilecek. Çok hafif taktik tekerlekli araç ailesi C-130 uçağının ve CH-47 helikopterlerinin kabinine sığma, nakliye uçağından paraşütle atılabilme ve amfibi araçlarla nakledilebilme ya da nakliye helikopterleri tarafından askıda taşınabilme gibi avantajlara da sahip. Araçlara tanksavar silahlar, uzaktan komutalı silah istasyonları, kapı makinalı tüfeği, masa üzerinde faydalı yükler ve benzeri sistemler entegre edilebiliyor. TSTech araçlarını dizel yakıtlı, elektrikli ya da hibrit konfigürasyonlarda teslim edebilecek. TSTech üst düzey yöneticisi Uğur Coşkun, günümüz muharebe şartlarını inceleyip ihtiyaçları dikkate aldıklarını, robotların koordinasyonunu da içeren bir konsepti Türk savunma sanayindeki yeteneklerle birlikte hayata geçirdiklerini söyledi. Savaş alanında teknolojik üstünlük sağlayacak ürün ailesindeki araçların otonom kabiliyetine dikkat çeken Coşkun şöyle konuştu. Aslında bakarsanız savaş ortamının Tesla'sı gibi düşünebilirsiniz. Savaş alanında bu araçlar düşman hattında veya düşmana yakın bir bölgede personeli bıraktıktan sonra evine geri dönebiliyor ya da savaş bölgesindeki insanları almak için bölgeye girebiliyor. Aynı zamanda mühimmat taşıyabiliyorlar. Tanksavar sistemlerini, roketleri, silah sistemlerini, büyük kalibreli silah platformlarını taşıyarak düşman hattına hızlı şekilde intikal edebiliyorlar. Böyle bir araçla bir tank sistemini devre dışı bırakabiliyorsunuz. Bu çevik bir üstünlük sağlıyor. Hızlı şekilde intikal yeteneği sağlıyor. Hava yoluyla bırakılabildiği için hızlı şekilde bölgeye intikal edebilmiş oluyorsunuz açıklamasını yaptı.